Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size PUBG Mobile M4 geliştiriyoruz. Tabii M416'mızı geliştiriyoruz. Duyan varsa beni, ben takıma açık olan varsa Fırlamanın Kralı YouTube kanalımda çok güzel quick chatlarım var. Videoları çekiyorum. Hadi mikrofonu kapattık. Konserimizi de verdik. Şöyle. Tava atmıştık gibi bir adama.
Cover me!
Şöyle şöyle.
The blue team has scored for the first time! I need consumables. Nice shot! Reloading!
Bak. Sen fazla yapıyorsun burada. Söz konusu olarak fazlalıksın.
Clear!
Seni de alamadım be.
Marked a location.
Seni de alamadım be. Canlar neden çok bunların kafalarına mı? Bomba atak böyle. Kendi bombanıza nasıl düş?
Killing spree for the blue team!
Tavala tavala tavaladım ben seni.
Nice shot! Enemy down! Reloading! Kill!
Seni de alayım. Bir kez oyunda çok iyi oynamıştım. Oyun çökmüş. Oyun bile benim oynamama dayanamıyor. Ama gerçek oyundaydı arkadaşlar.
Clear! Cover me!
Arenada değil. Arenada tabii çok iyi. Herkes bilir bunu.
Killing spree for the blue team!
Seni de alak kralı.
Dead! Target down!
Seni de alak. 3, 7 kill mi?
Expired! Clear!
Lan oy.
Marked a location.
Yaptık değil mi aşağı? 11 kill. Saf malzemeye ihtiyacım var. Cam basan açı.
Expired! I need a weapon.
Ben de silah ihtiyacım var benim de.
I need a weapon.
Benim de yok ya.
Nice shot!
Tamam.
Marked a location.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
The blue team is in the lead.
Şöyle birinci maçımızı win alarak tamamlayacağız. Evet, seni de aldık. 7 kill mi almış takım? Siz oynayamayı bilmiyor musunuz?
Bugün dün benim doğum günümdü.
Mercy! Killing spree for the red team!
Ya da 2 gün önce, ben de bilmiyorum. Falso olsun.
Killed! Reloading!
Attı.
Dead! Cover me!
Yine ölmenin vakti geldi diyecektim de gelmemiş.
Killing spree for the blue team!
Uy ya, geldi geldi, evet.
Marked a location.
Ölmenin vakti geldi. Şu adamı o kadar vurduktan sonra 18 kilde. <laughs> Kill rekoru kıracağım ya.
Kill!
Bu ne? Oyuncu muyum neyim ben?
No mercy!
Oyuncu gibi bir şeyim ben. Karışımlı oyuncu. Pro oyuncu gibi.
Target down!
Bu aralar çok iyi oynamaya başladım. Kill rekorları da kır. TDM. Duvar arkası, duvar arkası, hile hile, kesin hile.
Killing spree for the blue team!
Ölmeyin ölmeyin.
Great! You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bu adamlar iyi oynuyor, ölmeyin.
Target down!
Ay ya, kas zeki, çok zeki.
Marked a location.
Sinema değilsin bazen. Neden yere yattın? Mal. Şöyle. Videoda çok küfür kullanıyorum. Neden? Çünkü adamlar mal.
No mercy! Cover me!
26 kille buradan ayrılmak istiyorum.
Blue team victory.
25 kille. Havaya geçmiştim arkadaşlar. Yo. Bu video kısalmış olabilir. Bilmem. 7 dakika olabilir belki. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu video kısa olabilir. Yani bilmiyorum. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.